Tarihin tozlu sayfalarında saklı ama etkileri hala hissedilir olan bir olaya, bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı'na yolculuk yapacağız. Buhran denince aklınıza sadece eski gazete fotoğrafları, uzun kuyruklar ve çaresiz yüzler gelmesin. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı sadece bir ekonomik kriz değil, aynı zamanda bir dönüm noktasıydı. Modern dünyanın şekillenmesinde, küreselleşmenin sonuçlarında ve hatta günümüz ekonomik sisteminin temellerinde izlerini taşır. Peki nasıl oldu da bir ülkenin borsa krizi tüm dünyayı etkiledi? Bankaların çöküşü, işsizlik oranlarının fırlaması ve dünya ekonomisinin durması. Tüm bu olayların ardında ne yatıyor? Hazırsanız, tarihin bu karanlık ama bir o kadar da öğretici sayfasını birlikte aralıyoruz. Her şey bin dokuz yüz yirmi dokuz yılının Ekim ayında New York borsasında başladı. Kara Perşembe ve Kara Salı olarak tarihe geçen o karanlık günlerde borsa tarihinin en büyük düşüşlerinden birini yaşadı. Hisse senetleri değer kaybediyor, panik halindeki yatırımcılar ellerindeki hisseleri satmaya çalışıyordu. Ama nafile. Kimse bu düşüşü durduramıyordu. Peki bu ani çöküşün nedenleri neydi? Birinci Dünya Savaşı sonrası yaşanan ekonomik refah aslında bir illüzyondan ibaretti. Aşırı üretim, spekülatif yatırımlar ve kontrolsüz kredi genişlemesi ekonominin temellerini zayıflatmıştı. İnsanlar gerçek değerinin çok üstünde fiyatlarla hisse senedi alıyor, bu da bir balonu şişiriyordu. Ve sonunda o balon patladı. Wall Street çöküşü sadece Amerika'yı değil, tüm dünyayı etkisi altına alacak bir domino etkisinin ilk taşıydı. Çünkü o dönemde Amerika, dünya ekonomisinin lokomotifiydi ve bu çöküş küresel bir krize dönüşecekti. Peki bu krizin insan hayatına etkisi ne oldu? Bunu anlamak için sıradan insanların hayatlarına, fabrikalara, tarlalara ve evlere bakmamız gerekiyor. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı sadece rakamlardan ibaret değildi. Milyonlarca insanın hayatını derinden etkileyen bir trajediydi. Wall Street çöküşünün etkileri çok hızlı bir şekilde reel ekonomiye yansıdı. Bankalar, borsada batan şirketlere yüklü krediler vermişlerdi. Bu kredilerin geri dönmeyeceği anlaşılınca bankalar da teker teker batmaya başladı. İnsanlar birikimlerini yatırdıkları bankaların kapısında uzun kuyruklar oluşturdular. Ama elleri boş döndüler. Bankaların batması sadece zenginleri değil, sıradan insanları da derinden sarstı. Çünkü birikimlerini, geleceklerini kaybetmişlerdi. Ekonomik güven yerle bir olmuştu.
İnsanlar artık bankalara güvenmiyor, paralarını harcamaktan çekiniyordu. Bu da talebi düşürdü, işletmeler daha az üretmeye başladı ve işten çıkarmalar başladı. Böylece Büyük Buhran bir kısır döngüye dönüştü. İşsizlik arttıkça talep düşüyor, talep düştükçe işsizlik artıyordu. Ve bu kısır döngü Amerika'dan tüm dünyaya yayılıyordu. bin dokuz yüz otuzların başında işsizlik oranları Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde yirmi beşin üzerine çıktı. Bu, her dört kişiden birinin işsiz olduğu anlamına geliyordu. Ve bu durum sadece Amerika ile sınırlı kalmadı, tüm dünyaya yayıldı. İşsiz kalan insanlar evlerini, arabalarını, kısacası tüm birikimlerini kaybettiler. Sokaklarda, parklarda, köprü altlarında yaşamaya başladılar. Hooverville adı verilen derme çatma gecekondu mahalleleri, büyük şehirlerin kenarlarında mantar gibi çoğaldı. Bu dönemde çekilen fotoğraflarda insanların yüzlerindeki çaresizliği, umutsuzluğu görmek mümkün. Uzun kuyruklar, ekmek büfeleri, iş arayan insanların çaresiz çabaları. Büyük Buhran sadece bir ekonomik kriz değil, aynı zamanda bir insanlık dramıydı. Peki bu krize karşı ne gibi önlemler alındı? Hükümetler bu krize karşı nasıl bir politika izledi? İşte bu noktada tarihin belki de en önemli derslerinden birini görüyoruz. Devlet müdahalesinin önemini. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ekonomik çöküş çok kısa bir sürede tüm dünyayı etkisi altına aldı. Çünkü o dönemde Amerika dünya ekonomisinin lokomotifiydi. Amerika'daki talep daralması diğer ülkelerin ihracatını olumsuz etkiledi. Avrupa ülkeleri Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmışlardı ve ekonomileri hala kırılgan durumdaydı. Büyük Buhran, Avrupa'daki ekonomik sorunları daha da derinleştirdi. İşsizlik arttı, bankalar battı ve birçok ülke ekonomik krize sürüklendi. Asya ülkeleri de Büyük Buhran'dan nasibini aldı. Özellikle hammadde ihracatçısı olan ülkeler, talep daralması nedeniyle büyük zorluklar yaşadılar. Örneğin Japonya'da ipek fiyatları hızla düştü ve bu da Japon ekonomisini olumsuz etkiledi. Büyük Buhran, küresel bir krize dönüşmüştü. Ülkeler arasındaki ekonomik ilişkiler kopma noktasına geldi. Her ülke kendi içinde çözüm aramaya çalıştı, ancak bu durum krizi daha da derinleştirdi.
bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı, dünya ekonomisi ve siyaseti için bir dönüm noktası oldu. Bu krizden çıkarılan dersler, günümüz ekonomik sisteminin temellerini oluşturdu. Öncelikle serbest piyasanın kendi kendini düzenleyemeyeceği ve devlet müdahalesinin gerekliliği anlaşıldı. Bu anlayışla birçok ülkede sosyal güvenlik sistemleri kuruldu, işsizlik sigortası gibi uygulamalar hayata geçirildi. Finansal sistemlerde köklü reformlar yapıldı. Bankacılık sektörü daha sıkı denetlenmeye başlandı. Spekülatif yatırımların önüne geçmek için düzenlemeler getirildi. Amaç, bir daha böyle bir krizin yaşanmasını engellemekti. bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı bize ekonomik krizlerin sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal ve siyasi sonuçları da olduğunu gösterdi. İşsizlik, yoksulluk, toplumsal huzursuzluklar. Bu kriz, toplumların ve devletlerin ekonomik krize karşı daha hazırlıklı olması gerektiğini gösterdi. Ve belki de en önemlisi, bu kriz bize insan olmanın ne anlama geldiğini bir kez daha hatırlattı. Dayanışmanın, yardımlaşmanın, birbirimize sahip çıkmanın önemini gösterdi. bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı, tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir olay değil. Bugün hala ekonomik politikalarımızı, küreselleşmeyi, hatta günlük hayatımızı şekillendiriyor. Çünkü bu kriz, bize ekonomik sistemlerin ne kadar kırılgan olduğunu, insan hayatını ne kadar derinden etkileyebileceğini gösterdi. Peki bin dokuz yüz yirmi dokuzda yapılan hatalar bugün tekrar edilebilir mi? Bu soruya kesin bir cevap vermek zor. Ancak şunu söyleyebiliriz ki, geçmişten ders çıkarmadan geleceği inşa etmek mümkün değil. Finansal sistemlerin düzenlenmesi, piyasa balonlarının önlenmesi, sosyal güvenlik ağlarının güçlendirilmesi. Bu önlemler, ekonomik krizlerin önüne tamamen geçemez belki ama etkilerini azaltabilir. Ve unutmayalım ki ekonomik krizler sadece rakamlardan ibaret değildir. Her krizin ardında hayatları altüst olan, umutlarını kaybeden insanlar vardır. Bu yüzden sadece ekonomik göstergelere değil, aynı zamanda insan hayatına da odaklanmalıyız. Çünkü sonunda hepimiz şu sorunun cevabını bulacağız. Bir ekonomik kriz tüm dünyayı nasıl bu kadar derinden sarsabilir?